Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih Kumbasar. Yumurta üretim tesisinden videoları çekmeye devam ediyorum. Bugün çiftliğimizin gübrelerinin nasıl atıldığını size göstereceğim. Bununla alakalı video çekecektim. Ne zamandır ama çekemedim. İç tarafta gezdiğim zaman gübre bantlarını gördünüz. Yani gübrelerin nasıl çekildiğini ve nereye düştüğünü gördünüz. Fakat gübrelerin nasıl döküldüğünü size göstermedim. Dış taraftakini göstermedim. Bu şekilde böyle bir ilk baştan göstereyim. O içeride gösterdiğim bant bu. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar görmüştür. Bu bant içeri doğru gidiyor ve her kümesin bataryasından içeri bu tarafa düşüyor ve bunlar da bu, bu şekilde yukarı doğru götürülüyor. Bu gübreler elektriğe dönüştürülüyor o tarafta. Bu abiler gelip buradan bizden alıyor bunları. Normalde iki tır geliyor bu şekilde. Şu an bir tanesi var. Mesela bu şekilde. Bunu da göstereyim. Her gün bu şekilde, yani şöyle söyleyeyim. Bir tane kümes, bir kümes, şu kümes mesela haftada üç tır gübre alıyoruz bundan. Yani bu gübreyi çekmesi mesele, alması mesele, atması mesele. Mesela görüyorsunuz, daha önceki videolarımda göstermiştim. Bakın şu an hava soğuk olduğu için çalışmıyor hiçbir taraf. Hiçbir büyük havalandırma çalışmıyor. O tarafa da çalışmıyor. Arkaya bakalım. Bak buradan bir tanesi çalışıyor. Orada iki tanesi, üç tanesi çalışıyor. Yani havası soğuk olduğu için şu yandaki havalandırma sistemleri çalışıyor. Yardımcı havalandırmalar. Bunlara gerek duymuyor ya. Bunlar da çalışsa zaten iç, şu anda dış derece bir falan, yani onu sıfır ile bir arasında çekiyorum bu videoyu. İç taraflarda yedi sekize kadar gelir. Hayvanla fazla yem yer, bir de ayrıyetten yumurta yapmaz. Yani bu şekilde geldiğim zaman şöyle bir videosunu çekeyim buranın. Mesela gübre bu şekilde düşüyor. Kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle iç tarafına doğru gideyim. Şöyle geldiğim zaman daha net bir şekilde göreceksiniz. Gübreler bu şekilde.
Nasıl bir hayvancının, büyükbaşçının işinin gerçeği gübre ise bizim de işimizin gerçeği gübre. Yani bu sektörü merak eden arkadaşlar videomu izliyor zaten. Merak eden arkadaşlar da bu işin gerçeğini görsünler. Öyle güllük gülistanlık değil bu işler. Her gün altmış ton civarı gübre çıkıyor bu kümesten, bu çiftlikten. Full kapasite olduğumuz zaman elli altmış ton bir gübremiz çıkıyor her gün. Bu gübrenin atımı aşırı derecede önemli. Bunun önemi ise şu: gübre içeride durduğu zaman gaz yapar, gaz verir içeriye ve gaz da hastalıklara yol açar. Epey hastalık yapabiliyor. C R D mesela en başında geliyor bunun. C R D'ye yol açabilir hayvanda. C R D de hayvanın nefes almasında yaşadığı zorluktur bizim tavukçulukta. Ee, hayvanlar C R D olursa yumurta yapmayı azaltır, verimleri düşer, sağlığı bozulur, çok ilerlerse ölüm yapabilir. O yüzden bu gübrelerin aşırı derecede dikkatli ve e, her gün şekilde, her gün olacak şekilde çekilmesi gerekiyor. Çekilmezse içeride bir kötü hava oluşur ve hayvan rahatsız olur. Yani biz bu gübreleri her gün çekiyoruz. Mesela dört günde bir çekelim. Şu an aldığımız verimi almamızın imkanı yok. Hayvanın verimi aşırı derecede düşer. Yani gezen tavukçularda, organikçilerde falan bu verimler, yani sallıyorum, adam kış aylarında on yumurta, on tane tavuktan üç tane yumurta alıyor. Biz burada daha fazla alıyoruz. Rakamını vermeyeyim. Yani gübrenin üstüne yumurta yapıyor, gübreden yiyor falan. Sağlıklı olmuyor hayvan ve yumurtası da aynı derecede sağlıklı olmuyor. Onunla alakalı çok tartışma var. Onu da ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim. O konuyla alakalı da bir video çekeceğiz. Yani bugün gübreyi çekiyorum. İzlemeyebilirsiniz. Ama bizim işimizin gerçeği bu gübre. Biz her gün bunu çekiyoruz, atıyoruz ve bu kokuya her gün katlanıyoruz. Yumurta sektörü, yumurtacılık dışarıdan bakıldığı gibi kolay bir iş değil. Kolay gelsin abim. Dışarıdan bakıldığı gibi kolay bir iş değil. Nelere dikkat ettiğimizi, ne yaptığımızı, nasıl olduğunu mesela buradan da atıldı. Bunlar akşama da buralar temizlenecek. Dezenfektan atılacak hemen bunların. Çünkü mesela buradaki gübre hayvanın içerisinde bu hayvanın yaptığı gübre ve orada şu ana kadar anlayamadığımız bir hastalık olur. Gübresindendir o hastalıkta. Gübreye gelir. Gübre de bu alanı dağıtır. Burada ben şimdi yürüyorum. Buna basarım. Diğer kümese girerim. Orayı hasta ederim. O yüzden her girişlerimizde ayaklarımızı dezenfektana basıyoruz. Aynı zamanda bu gübrenin olduğu yeri de e, dezenfektan ediyoruz böyle dış tarafa bulaşanlara. Bu araba mesela her gün temizleniyor. Her girişte yani kuru yeri kalmayacak şekilde dezenfektan temizliği yapılıyor bu arabanın. Çünkü onun sebebi de e, gittiği yerde gübreyi döküyor ve o, o gittiği yere e, Bir gübre yakma tesisi. Oraya da sürekli mesela büyük başçının olsun, tavukçular olsun gübre götürüyor. Yani gübre dediğiniz şey hastalıktır. Oradan gelecek bir hastalığa bulaşmamak için bu şekilde biz kontrollerimizi yapıyoruz. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Gübre dökme işi böyle. Hayvanların gübreleri bu şekilde dökülüyor. Yani yazmışlardı, söylemişlerdi. Yani anlattın ama gör, göstermeni istiyoruz gibisinden söylemiştiniz. Arkadaşlar bu böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz videoyu abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Emek harcıyoruz. Emeğimizin de karşılığını almak istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.